Sağ tarafta şu alanda yapışıklık söz konusu. Bakın. Sıvı teması şikayetiyle servisimize gelen müşterimizin cihazını inceliyoruz. Sağ tarafta şu alanda yapışıklık söz konusu. Bakın. Tuşlar, şu alan, şunlar hepsi yapışmış durumda. Hemen cihazı söküp anakart kontrollerini gerçekleştirdik. Müşterimize bunu belirtiyoruz. Tüm müşterilerimize bunu belirtiyoruz. Çünkü sıvı döküldükten sonra burada kalmıyor. Mutlaka arka kısma indiği durumlar olabiliyor. Bu makine şanslı ki alt tarafa inmemiş. Bununla beraber anakart oksitlenip zarar görebiliyor. Hemen trackpad'ini söküp trackpad'inin kontrollerini yaptık. Buradaki kulaklık soketini kontrol edeceğiz. En çok yapılan hatalardan biri sıvı teması olduktan sonra gittiğiniz servislerde, birçok serviste bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Anakart sökülüyor, bakılıyor, hiçbir şey yok denilip geri toplanıp veriliyor. Aradan belirli bir süre geçiyor. Müşteri açılmıyor şikayetiyle videolarımızı izleyerek bize geliyor. Ediyoruz. Buradaki D C soket içi oksitlenmiş, komple kısa devreye düşürmüş Type-C kontrolör entegrelerini. Ya da buradaki kulaklık board'u kısa devreye düşüyor. Onunla beraber yine cihazda hasara sebebiyet verebiliyor. Yine bir önceki videomuzda gösterdim. Kontrol edilmediği için trackpad komple oksitleniyor. Oksitlenmesiyle beraber buradaki yerlerden, chipsetlerden herhangi birine ya da işlemciye zarar verebiliyor ve anakart değişimine gidebiliyor cihazlar. Sıvı teması olan tüm cihazlarda biz A'dan Z'ye tüm kontrollerini gerçekleştiriyoruz ki müşterimiz gittikten sonra ya siz bunu kontrol etmiştiniz, ne oldu, niye bozuldu gibi bir şikayetle, e, geri gelmesin. O yüzden işimizi en düzgün şekilde yapıp her şeyiyle kontrol edip müşterimize varsa problemini söylüyoruz. Değişmesi gereken bir parça varsa söylüyoruz. Fotoğraflayıp gönderiyoruz. Yoksa da klavyenin sadece eğer şu tuşlardaysa bunların temizliğini yaparak müşterimize teslim ediyoruz. Şimdi biz buradaki tuşları söküp temizleyip tekrardan çalışır duruma getireceğiz. O, bunun orijinali gibi, şuradakiler gibi basmaya devam edecek. Klavyesini temizledik. Bütün tuşları basıyor. Herhangi bir yapışıklık da kalmadı. Görüldüğü üzere hiçbir sorun yok. Sizin de sıvı teması olan cihazınız varsa servisimize bekleriz.